Parola ya ne diyeceğim? Şimdi Ahmet Başçavuş gelip burada boya yapanlar seçecek ya. Ne yapar, çöp mü çektir acaba ha, çöp mü?
Yok. Bul karoyu yaptırır kanki.
Ha.
<laughs> Oğlum sivili falan mı özledin lan sen?
Biraz.
Arkadaşlar benim yarın kesin çıkmam lazım. Hayat memat meselesi. Çıkamazsam ölürüm.
Uy, geçmiş olsun bu ya. Yeni duydum. Hayrola, niçin eliyorsun?
Çıkmam lazım diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Anlasana daha.
Ya beni seçmese ya. Yarın annemler taşınıyor. Yardıma gitmem lazım.
Anamın telefonu yok. Zırt pırt arayamıyorum o yüzden. Kadıncağız sesime hasret kaldı. Ben de ona gidip asker kaseti yapacağım.
Ya benim sinyorla görülecek hesabım var. Kesin çıkmam lazım.
Arkadaşlar beni saklayın alın. Ahmet Başçavuş beni seçmesin. Çok önemli.
Asker! Beni rahatla dinleyin. Birazdan koşu yapılacak. Ve sona kalan 3 kişi alayda kalıp boya yapacak. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım. Dostum, son iki belli oldu. Hazırla fırçaları.
Beyler, Tosun, Jumbo ve Kadri'nin yarın çarşıya çıkması lazım. Kimse onları geçmeyecek ona göre ha.
Hah, ben de onu diyecektim Arif abi. Lafı ağzımdan aldın.
Ağaca kadar gidilecek. Hazır. Düdükle beraber.
La dostum, sakın biz en öndeyiz.
Evet, bana da öyle geliyor. Hayal görüyorum galiba.
İkimiz niye aynı hayali görelim?
Sallanmayın. Sallanmayın. Koş.
Şişt, Sinyor niye geri kaldın? Yarın çarşıda kapışmayacak mıydık? Korktun mu lan?
Senden korkan senin gibi olsun be. Arif abi.
Hadi kalk kalk. Hadi. Ne ördün Kadir abi? Bitişe az kalmıştı. Tutma beni, bırak.
Evet. Alayda kalacaklar belli oldu. Dağılabilirsiniz.
Hadi, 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 hadi buraya.
Evet.
Hadi.
Evet.
Vallahi biz elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Ama siz iki adımlık yolu bitiremediniz. Kendi düşen ağlamaz.
Anneme ne diyeceğim ben ya? Almanya'dan geldiler, karşılayamadım. Taşınıyorlar, yardım edemiyorum. Of ya.
Uy, zübilesi gelmiş hamsi. Ne diyorsun ya? Madem sen demişsin, biz eldik mi? Çıkar gider hep beraber taşırık eşyaları.
Sağ ol benim sağlam kılçıklı hamsim. Düşünmem bile yeter.
Ahmet Başçavuş da niye bizi koşturuyor ki? Yeme yarışması yapsaydı ya ben hepsini silip süpürürdüm.
Dikkat!
Arkadaşlar oturun.
Arkadaşlar, bugün koşuda olanların farkındayım. Durumu bölük komutanımıza bildirdim. Şimdi kendisi gerekeni yapacak. Komutanım.
Arkadaşlar, bugün aranızdaki dayanışmayı duyunca çok gururlandım. Askerliğin temeli dayanışmadır zaten. Gerektiği zaman kendinizi arkadaşınız için feda edersiniz. Ancak arkadaşlık ve dostluk için bile olsa şike çok kötü bir şey. Ve bunun cezasını çekeceksiniz. Ama yarın değil. Yarın hepiniz çarşıya çıkabilirsiniz. Boya işi pazartesi günü yapılacak. Kolay gelsin arkadaşlar.
Ula şu Levent Üsteğmen konuşunca var ya, kalbim böyle bir duruyor bir çalışıyor, bir duruyor bir çalışıyor.
Sus lan Taka sus. En büyük Levent Üsteğmen. Bundan ötesi var mı lan?
Esnek küstek, karargah destek, esnek köstek, karargah destek, esnek köstek, karargah destek.